Merhaba sevgili dostlarım, Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin, umarım çok iyisinizdir. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişiyle e, ciddi bir yola girebilecek misiniz, girecek misiniz diye soracağız. Derin detaylı bir okuma olacak sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Sadece siz aklınızdaki kişiyi ve kendinizi niyet etmeniz yeterlidir sevgili dostlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım, eski dostlarımla beraber önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Yine bir Yasemin klasiği olarak e, aklınızdaki kişinin size karşı, sizin ona karşı enerjilerinize bakacağım canlarım. E, ve bu arada bu kanalın gelirinin tamamı sokak canlarına gitmektedir. Sizin beğenmeniz, yorumlarınız ya da aboneliğiniz tamamen kolektife hizmet etmektedir canlarım. Şimdi gelelim aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir bakalım canlarım. Kafes kartı geldi. Kaç gündür aynı kart geliyor sevgili dostlarım. Kapalı kısılma, zihin ve düşüncedeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma dedi. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var? Kontrol geldi canlarım. Düşünceler ve atılan adım, adımları sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altına alınması dedi. Peki ortak enerjinizde ne var? Ahenk geldi sevgili dostlarım. Akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme dedi. Umarım bu e, aklınızdaki kişi bu kendi çıkmazından çıkar. Siz de e, bu kaybetme korkusundan sıyrılarak kontrol etme duygusundan, e, eyleminden uzaklaşırsınız ve uyumlu bir ilişkiniz olur sevgili dostlarım. Peki öncelikle aklınızdaki kişinin size karşı düşüncelerine bakacağım. Bu videoya denk geldiğiniz anda, e, yani geldiğiniz anda aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor buna bakalım canlarım. Bakalım bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Bakalım canlarım. Bu insan sizi eli kolu bağlı, çaresiz halde bırakmış canlarım. Biraz narsist bir insan ve bu insan sizinle ruh eşi olduğunu söylüyor. İki tane daha alacağım. Evet. Şimdi bakalım canlarım.
Evet, aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor dedik canlarım. İlişkinizin sürecini bilmiyorum. Tamam mı? Ee, şu anda diyor ki aklınızdaki kişi, ben seni eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktım. Size karşı duyguların olduğunu söyledi. Lakin sizi neden bu halde bırakmış bilmiyorum. Ben diyor sana diyor somut bir adım atmam gerekiyordu. Lakin dedi çocuk enerjilerde davrandım. Bu insan yine somut adım atması gerekirken sizinle ilgili kumar oynamış. Bu insanın hayatında anne olan bir enerji, tamam mı? Bununla ilgili birkaç gündür hep aynı şey çıkıyor. Savurup attığı bir şey var. Tamam mı? Ee, size karşı e, bilmiyorum yani anne olan kimdir? Bundan bahsetti. Ee, size karşı e, bu insan haksızlık yapmış, adaletsizlik yapmış ve diyor ki benim diyor şu an hayatımda sana diyor haksızlık yaptım ve burada ilahi adaletin tecelli ettiği bir süreçten bahsetti. Bu insan size karşı biraz narsistçe davranmış canlarım. Şayet bir iletişiminiz yoksa diyor ki ben diyor senin kıymetini bilerek, bakın kıymetinizi, değerinizi bilerek bu insan sizinle iletişime geçmek istediğini söyledi. yedi yirmi yedili bir tarihte, yani içinde yedi geçen bir tarihte sizinle bir iletişime geçecek ya da aranızda beklediğiniz resmi bir evrak varsa burada e, bunun çözüme kavuşacağından da bahsetti. Şunu söyledi: ben duygularımla beraber, düşüncelerinde şu var. Ben duygularımla beraber sana adım atacağım. Çünkü e, senin bana sadakat gösterdiğini biliyorum dedi. Ve şunu da söyledi. Kader çarkı ile beraber çiçekler kartı geldi sevgili dostlarım. E, bu insan kaderindeki insanın sizin olduğunuzu biliyor. Bir çiçekle bir böcekle geleceğini, belki de dünya evine gireceğini bilemiyorum. Bu şekilde bir düşüncesinin olduğunu bizlerle paylaştı. Güzel bir şey. Bazen paylaşmazlar. Şimdi paylaştı. Peki, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları, kalbine bakacağız. Kalbinde size dair neler var? Bakalım bakalım canlarım. Canlarım biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumadır. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Anne rahminden şu ana kadar yaşadığınız her şeyi. Herhangi bir soru kısıtlamam yoktur. Bakım esnasında bir sorun görürsem onları şifalandırmak adına bir takım çalışma programları veriyorum. Bunlar için ücret almıyorum. İlmim, bilgim yettiği doğrultusunda size katkı sağlıyorum. Aynı zamanda yaşam koçuyum. Numeroloji, astroloji, biyoenerji her anlamda. E, bu aralar biraz havas ilmine de e, şey yaptık, e, giriş yaptık. E, o anlamda da katkı sağlarım. Yani sizin ruhunuz duaya uygunsa dua, meditasyon, artık neyse ihtiyacımız olan her derde, her çareyi, çareyi sunarak ilerliyoruz sevgili dostlarım. Ve sadece bakım ücreti alıyorum. Bu verdiğim güzellikler için sizden herhangi bir ücret talep etmiyorum canlarım. Bana dua edin yeter. <laughs> Mesela böyle genelde şey, geçenlerde bir şeye de söyledim de. Mesela yolda falan bir insanı gördüm ya da ne bileyim herhangi bir insan denk geldi. O anda o insana katkı sağladığımda diyorum ki hani bu alma verme dengesini korumak için lütfen diyorum. E, benim adıma bir tane küçücük mamalardan al ve bir sokak canlısını besle. E, inanın bana onun şeyi size kat kat geri gelecek. E, öyle güzelliklerle hayatımızı dengede tutmaya çalışıyoruz canlarım. Şimdi şayet bireysel bakım isterseniz de sevgili dostlarım sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaradan bana ulaşabilirsiniz. Herkese bakım yapmıyorum. Bunun da bilgisini aktarayım. Kalbi, ruhu temiz olan insanlarla yoluma devam ediyorum canlarım. Yani reddettiğim insanlarda yani affınıza sığınıyorum. Çünkü enerji alanına girdiğim zaman kimsenin karmasıyla yüzleşmek istemiyorum. Ee, şurayı hani kefil olduğum tek şey şu ruhumdur. Burayı da temiz tutmak istediğim için canlarım. O yüzden seçiyorum. Şimdi gelelim aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir bakalım canlarım. Bir şeyler sonlanmış, bir kafa karışıklığı. Kalbini sordum ama zihniyle yanıt verdi aklınızdaki kişi. Bakalım. Dünya kartı geldi, dünya evine girmektir. Peki, yani gerçekten bunu yapabilecek mi? Hani dedik ya, e, ciddi bir adım olacak mı aklınızdaki kişiyle ilgili diye. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin e, size karşı duygularını sorduğumda dedi ki aranızda iletişimle ilgili bir şey varsa bir e, iletişim kopukluğu olmuş. Şu anda diyor kafam çok fazla karışık. Yani ben kalbini sordum ama e, kafasının karışık olduğunu, e, hayattaki şansını doğru kullanamadığını söyledi kendisi. Bu insan sizin arkanızdan iş çevirdiği için, tamam mı, siz bu insana arkanızı dönmüşsünüz. Diyor ki ben diyor seninle diyor görüşürken başka enerjilerde ilişkimize dahil ettim dediği bir süreci var. Duygusu var mı? Duygusunun olduğundan bahsetti.
E, sizinle tensel anlamda tamamlanmak istediğini, hak ettiğiniz şey neyse bunu vermek istediğini söyledi sevgili dostlarım. Hane ve yuva olmak adına bir, hani dedik ya sizinle ciddi adımlar atacak mı dediğimizde hane ve yuva olmak adına bir karar vermesi gerekiyor. Bu kararı nedir ne değildir bilmiyorum sevgili dostlarım. Şayet iletişiminiz yoksa da iletişime geçeceğinden bize bahsetti canlarım. Başka neyimiz var diye baktım. Evet, bu şekilde bize anlattı. Peki aklındaki kişi, aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Bunu bir soralım. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Burada ah, Aziz Fidoşum. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Mesela. Can, Can. Tamam. Ben seni seviyorum. Papatyam, ben seni seviyorum. <laughs> Evet, aklınızdaki kişi de sizi seviyormuş. O benim akıllı oğlum ya. Benim ponçik oğlum ya. Benim, benim her şeyim bu ya. Her şeyim bu. <laughs> Bu annesinin kuzusu bu ya. Annesinin her şeyi bu ya. Annesinin her şeyi bu ya. Umarım Fide, Fidel'den görebilirsiniz. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Bakalım. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Kupa onlusu geldi. Tamamlanıp aile yuva olmaktır. Aklınızdaki kişi anladığım kadarıyla biraz narsist bir insan. Koç burcu, boğa burcu çıktı sevgili dostlarım. Ee, kova, kova, koç, boğa burçları. Bulut. Bulut su. Şimdi seviyor musun dedim. Bize bildiğiniz böyle yine bir hikaye anlattı. Bu insanın kendi ailesiyle alakalı ya da sizinle ne alakası var bilmiyorum. Bir şeylere savurup atması gerekiyormuş. Ben diyor kumar oynadım, seni kaybettim. Yani bu insan sizi kaybettiğini söylüyor. Böyle bir inanışı var ve bu insanın akrabalarıyla büyük bir kavgası olmuş. Orada şu anda ölüm acısı gibi acı çekiyor. Yani seviyor musun dedim. Ee, yani burada var olan sorun, sorumlulukları, evet sorumluluklarından bahsetti. Bir yol yapması gerekiyormuş. Sen diyor benim şansımsın ama aranızda söylenen negatif sözlerden bahsetti. Yani burada sevgi anlamında hiçbir şeyden bahsetmedi ya. Çok ilginç.
Sadece kendi hikayesini anlattı. Şunu söyledi. Benim bir eylem yaparak sana gelmem gerekiyor dedi. Yani bu kadar süreçten sonra eylemde bulunup size gelmesi gerekiyormuş canlarım. Peki bu insan ne yaptı? Yani size karşı bir pişmanlığı var mı? Bunu soracağım. Aklınızdaki kişinin size karşı bir pişmanlığı var mı? Kartlarım atıyordu. Aklınızdaki kişinin size karşı bir pişmanlığı var mı canlarım? Allah Allah. Aklınızdaki kişinin size e, karşı bir pişmanlığı var mı? Bakalım. Şu anda ölüm acısı gibi acı çekiyormuş canlarım. Kendini bile isteye geriye çekmiş. Kafasında kavgaları var. Wow, wow, wow. Ah. Yine yaptığı şeyleri anlattı. Ölüm üstüne ölüm geldi canlarım. Bu insanla sevgili dostlarım hiç beklemediğiniz bir şekilde bir yıkım, bir kayıp yaşamışsınız. Diyor ki ben diyor seni eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktım. Çok negatif söylemler olmuş, kafasında bunları kabul etmekte zorluk çekiyor. Yani şey diyor böyle hani ama sen de bana bunu söyledin, işte o da ona bunu söyledi falan diye böyle laf kalabalıklığı yapıyor. Diyor ki şu anda benim diyor kafamda çok fazla korkum, kaygım, endişem var. Önümü göremiyorum. Kafam çok fazla karışık. Ölüm üstüne ölüm. Yani size yaptıklarından dolayı bir pişmanlığı var mı? Kesinlikle bir pişmanlığı var. Şu anda gerçekten acı çekiyormuş. Evliliğe dair de şu anda diyor ki kendimi geriye çektiğim bir sürecim var diyor. Bu insan sizinle ilgili bir şeyleri kaybetmiş canlarım. Neyi kaybetti bilmiyorum. Ben diyor bir şeyleri kaybettim diyor. Peki bu insanla bu kadar yaşadığınız e, rezillik diyeceğim. Yani çünkü başka bir e, izahı yok. Bu kadar yaşadığınız e, olumsuzluklara rağmen bu insanla ciddi bir e, yola girebilecek misiniz? Evet, aklınızdaki kişiyle ciddi bir yola girebilecek misiniz? Süreciniz nasıl olacak? Aklınızdaki kişiyle ciddi bir yola girebilecek misiniz? Aklınızdaki kişiyle ciddi bir yola girebilecek misiniz? Bakalım.
Evet, bakalım. Şimdi altındaki kartlar bizi daha da net hale getirecek. İkiz alev üstüne ikiz alev geldi. Çok ilginç. Şimdi canlarım, gelelim okumamıza. Bu insan tensel anlamda, bu insanla evet tensel anlamda bütün bağlarınızı kopardığınızda, tamam mı? Evet, tensel anlamda bütün bağlarınızı kopardığınızda bu insanın kafası çok karışık, bunu temizlediğinde, yani bulunduğu durum, kafasını karıştıran durum neyse bu durumdan uzaklaştığı zaman sevgili dostlarım, tamam mı? Aranızda çok negatif şeyler söylenmiş. Bunlar temizlendiği zaman bu insan diyor ki benim diyor sana karşı duygularım var. Bakar mısın yani böyle çarpı dört gibi, bu ikiz alev, bu da ikiz alev kartıdır ve üst üste geldi. Diyor ki ben seni seviyorum, sen beni seviyorsun. E, bu insanla evet e, hani ciddi bir yola girecek misiniz dediğimizde sevgili dostlarım e, şunu söyledi. E, Tılsım şövalyesi somut bir adım atmaktır. Ağaç kartıyla geldi. Yani bu insanla siz kökleneceksiniz. Bu e, yani şöyle söyleyeyim, şunlar çok pozitif kartlar. Ne diyor ki ben diyor seninle hane yuva olacağım ve bu benim için bir başarı olacak diyor. Güneş kartı da yine evlenmektir, hane yuva olmaktır ve çocuk sahibi olmaktır, tamam mı? Burada da çok masumane duygularla sizinle e, ciddi bir adıma gireceğini söyledi. Yine e, duygularıyla beraber geleceğini ama burada bir negatif söylemden bahsetti. Yani bir şey var negatif. Ne, ne söylemek istiyorsun sen? Duygularımla geleceğim dedin. Şimdi e, duygularımla geleceğim, tutkularımla geleceğim, sana hak ettiğin şeyi vereceğim dediği. Siz burada hani burada inanmıyorum işte e, gibi bir negatif bir söylemde bulunabilirsiniz. Ben şunu diyor aklınızdaki kişi, ben seninle el ele verdiğim zaman her şeyi başarabilirim diyor kendisi. Evet, bu insanla ciddi bir yola girebilir misiniz? Kesinlikle girebilirsiniz. Çünkü seninle köklenip ağaç gibi kökleneceğini söyledi sevgili dostlarım. Karşılıklı duygularınızın olduğunu da bize söyledi. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir sevgili dostlarım. Sadece buradaki enerjiler neyse ben bunları okudum size canlarım.
Dediğim gibi bunlar kolektif bir okuma değildir. Şey, ay çok özür dilerim. Bireysel, <laughs> bireysel bir okuma değildir. Kolektif bir okumadır. Şimdi son olarak şunu yapalım. Biraz daha bireysele indirmek için aklınızdaki kişiyle ilgili bir soru sorun ve bir karta odaklanacağım. Tamam mı? Birinci kartımız, ikinci kartımız ve üçüncü kartımız. Tamam mı? Birinci, ikinci, üçüncü. Burada durdurabilirsiniz ve bir tanesine odaklanabilirsiniz ve aklınızdaki kişiyle ilgili bir soru sorabilirsiniz canım. Birinci kartımızdan başlıyoruz. Baskın geldi. Uygunsuz ve zamansız yakalanmak, bir durumun beklenmedik bir şekilde açığa çıkması, bir olayın perdesinin kalkması dedi. Peki ikinci kartımız nedir? Kıskançlık geldi. Kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet ve kurgu hissettiren bir ruh hali dedi. Üçüncü kartımız ise nedamet geldi canlarım. Pişmanlık, üzüntü veya mahcubiyet karışımı. E, duygu karmaşası, geçmişte bir davranış veya eylemden pişman olma dedi. Aklınızdaki kişinin size karşı yaptığı bir şeyden dolayı bir pişmanlığı var. İkinci kartı seçen dostlarımda kıskançlık enerjisi var. Birinci kartı seçen dostlarımda hiç beklemediğiniz o insanla ilgili bir e, olay, bir durumla e, karşı karşıya kalabilirsiniz canlarım. Son olarak şunu soralım. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı şu anda size ne söylerdi? Evet, aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylerdi bakalım. Seni kaybetmekten korkuyorum dedi. Seni seviyorum dedi. Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim dedi. Bir kart daha alalım. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum dedi aklınızdaki kişi. Umarım bu e, sözlerinin arkasında durabilecek güce, erdeme sahiptir bu insan sevgili dostlar. Canlarım, okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup altına çiçekli, böcekli emoji yaptığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kalbinizden öpüyorum. Allah varlığınızı daim etsin. İyi günler diyorum canlarım.